Yukarıdaki özelliklerden hangilerine sahip olan madde kesinlikle elementtir diyor. Arkadaşlar elementler neydi? Aynı cins atomlardan oluşan yapılardı arkadaşlar. Aynı cins atom dedik. Bakın tek tür atomlardan oluşur, doğrudur. Kimyasal ve fiziksel yolla ayrıştırılamaz arkadaşlar. Elementler zaten aynı cins atomlardan oluşturduğundan daha fazla fiziksel veyahut da kimyasal bir yöntemle daha küçük maddeye ayrışamaz. Sabit basınçta belirli bir sıcaklıkta kaynaması. Şimdi bu belirli bir ayırt edici özelliğinin olduğunu gösterir. Arkadaşlar saf maddeler kimdi? Element ve bileşiklerdi arkadaşlar. Elementler ve bileşiklerdi. Bileşiklerde iki farklı atomdan oluşan yapılardı. Elementler de aynı cins atomlardan oluşan yapılardı. İkisinin ortak özelliğidir. Çünkü saf maddelerin belirli ayırt edici özelliği vardır. Yani yalnızca elementlere ait olan bir özellik değil. O zaman burada doğru seçeneğim ne olmuş oldu? C seçeneği olmuş oldu. Şimdi azot, sodyum ve fosfor elementleriyle ilgili hangileri doğrudur diyor yargılardan. Şimdi yazalım arkadaşlar. Şimdi azot yedi ya, ben bunu nasıl yazacağım? iki, beş şeklinde yazacağım. Sodyumu yazalım on bir, elektronlarını açalım arkadaşlar. iki, sekiz, bir şeklinde yazdım. Fosfor da neydi? on beşti. Bunu da yazarken iki, sekiz, beş şeklinde yazdım. Şimdi son katmanda bir elektron olduğunda veyahut da bir, iki, üç elektron olduğunda vermek istiyorlardı. Bir önceki katmanı sekiz yapıp soygaza benzemek, yani okteti tamamlamak için diyorduk arkadaşlar. Böyle elektron veren yapılara da metaller diyorduk. Metallerin son katmanında bir, iki ya da üç elektron olur. dört, beş, altı, yedi elektron olduğunda elektron alıp son katmanlarını sekiz yapmak istiyorlardı. Elektron almak isteyen yapılarda biz ne diyorduk? Ametaller diyorduk arkadaşlar. Mesela bu da ametal olmuş oluyor. Dolayısıyla bakalım şimdi. Azot ve fosfor aynı grup elementleridir diyor. Şimdi son katmana baktığımda arkadaşlar son katman bana grup numarasını veriyordu. Yani azot beş A grubunda, sodyum bir A grubunda, fosfor beş A grubunda. O zaman azot ve fosfor ikisi de beş A grubunda yer aldığı için aynı grup elementleridir. Sodyum ve fosfor aynı periyottadır. Arkadaşlar katman sayısı bana periyotu veriyordu. Mesela azot ikinci periyotta iki katmanı var. Burada sodyumun üç katmanı var. üçüncü periyotta demiş olduk. Fosforun da üç katmanı var. Bu da üçüncü periyotta. Yani sodyumla fosfor aynı periyotta yer alır. İkisi de üçüncü periyottadır arkadaşlar. Sodyum metal, azot ve fosfor ametaldir. Böyle olduğunu söylemiştik. O zaman doğru seçeneğim E seçeneği demiş oldum. Bir atoma ait aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır arkadaşlar? Şimdi bir X atomunda ben proton ve nötronlar var diyordum. Bunlar çekirdekte yer alıyordu. Yüklü tek olan tanecik protonlar yer aldığı için proton sayısına çekirdek yüküdür derim, doğrudur.
Atom numarası eşittir elektron sayısıdır diyor arkadaşlar. Şimdi nötr olduğunda mesela diyelim ki nötr bir atomun proton sayısı elektron sayısına eşittir. Mesela burada diyelim ki elektron sayısı da ne olmuş oldu? Eşit olmuş oldu. E, dolayısıyla mesela şöyle düşün. Elektron sayısı on ise proton sayısı da ondur. Ben atom numarası proton sayısına derim yani atom, atom numarası. Eğer nötrse atom numarası elektron sayısı eşittir diyebilirim arkadaşlar. Doğrudur. Bakın kütle numarası proton sayısı ile nötron sayısının toplamıdır. Ben protonla nötronu topladığımda kütle numarası yapıyordu. Bu da doğru olmuş olacak arkadaşlar. Ortalama atom kütlesi kütle numarasıdır diyor. Şimdi mesela şöyle diyelim. Karbon on iki kütle numarasına sahip. Bir de on dört kütle numarasına sahip iki formda bulunur. Şimdi altı atom numarası olunca karbondur zaten. Şimdi mesela buradaki karbonun ne dedik arkadaşlar? Protonla nötronu toplayınca kütle numarası yapacağı için buradaki karbonun nötron sayısı altı, buradakinin de sekiz olmuş oluyor. Şimdi proton sayıları aynı, nötron ve kütle numarası farklı olan yapılara izotop yapılar diyoruz. Bak, kütle numarası ortalama atom kütlesi değildir arkadaşlar. Bu izotopların ortalama kütlesidir. Yani mesela on iki kütle numaralı karbon var. Bir de on dört kütle numarası karbon var. Bunların doğadaki bolluk yüzdeleriyle hesaplanmış halidir ortalama atom kütlesi. O zaman bu yanlış olmuş oluyor. Nükleon sayısı çekirdek yüküyle nötron sayısının toplamıdır. Nükleon sayısı kütle numarası demek. Çekirdek yükü zaten proton sayısıydı. Artı nötron sayısı kütle numarası yapar. O zaman bu da doğru olmuş oldu. Yanlış olan seçenek burada D seçeneği demiş oldum. Yukarıda katman elektron dizilimi verilen X eksi Y ve Z tanecikleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi X eksi Y. Burada toplam iki, sekiz, on elektron var arkadaşlar. Elektron sayısından iyon yükünü çıkarttığımda burada proton sayısı dokuzdur. Yine aynı şekilde bak burada on iki elektron var. Nötr olduğundan dolayı elektron sayısı proton sayısına eşit. Burada on ikidir. Z'nin dokuz elektronu var. O zaman eşit olması gerektiğinden, yani nötr olduğundan arkadaşlar atom numarası da dokuzdur demiş olduk. X ikinci periyot sekiz A grubundadır diyor. Arkadaşlar biz grubu belirlerken iyonlarda nötre göre belirlememiz lazım. Yani X dokuz ise dokuz elektronu vardır. iki, yedi şeklinde yazacağım. iki katmanı var ikinci periyot. Son katmanda yedi elektron var. yedi A grubu demiş oldum. Buraya dikkat ediyoruz. Bu yanlış. X eksi tanecik hacmi Z'ninkinden büyüktür diyor arkadaşlar. Şimdi dikkat et, X de Z arkadaşlar proton sayıları aynı olduğundan aynı elementtir. Ve bir element elektron aldıkça çapı büyür. Yani X eksinin çapı Z'den daha büyük olmuş olacak. Bu dokuz, on, bu dokuz, dokuz, yani elektron aldığından dolayı aynı atom arkadaşlar ne yapmış? Çapı büyümüş. Dolayısıyla bu doğru olmuş oldu. Y ile Z kararlı bileşiklerinde aynı soy gaz elektron düzenine sahiptir diyor. Şimdi Y bir metal olduğundan son katman bir, iki, üç elektron olduğunda elektron vermek isteyecektir. Y elektron verdiğinde on elektronu kalacak. Elektronun dizilimi iki, sekiz olacak. Hatta yükü de iki artı olacak arkadaşlar. Artı yük iki fazla olacağından dolayı. E Z de ne olacak? Son, hani bir ametal olduğundan bir elektron almak isteyecektir. Son katman dört, beş, altı, yedi elektron olduğunda elektron alıyorlardı arkadaşlar.
O zaman dokuz on demiş oldum. Yükü eksi olmuş oldu. Bak iki, sekiz. Yani bileşik oluştururken ne olacak arkadaşlar? Bunlar aynı elektron düzenine sahip olacaklar. Bu da doğru demiş oldum. O zaman doğru seçeneğim burada D seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Metaller ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar metaller şöyle, mesela sodyum bir metaldir, on bir. Ben bunu iki, sekiz, bir diye açarım. Arkadaşlar bileşik oluştururken sodyum normalde nötr olduğunda on bir proton on bir elektron var. Ve son katmanında bir, iki, üç elektron olduğunda mesela on bir elektron verir on olur. Artı yük bir fazla olacağından dolayı yükü de artı bir olur. Yine soy gaz düzenine ulaşır. Yani son katmanı sekiz yapmak için son katmanlarına bir, iki, üç elektron olup bunları veren, yani elektron veren yapılar artı yüklenen yapılar metaldir demiş olduk. Şimdi bakalım, bileşiklerinde yalnızca pozitif iyon yüküne sahiptir. Doğrudur arkadaşlar. Elektron verip artı yüklenirler dedik. Oda koşullarında tamamı katıdır. Arkadaşlar civa katı değildir. Civa hariç deriz biz. O zaman bu yanlış olmuş olur. Haddelenme metallerin şekil verilebilmesi arkadaşlar. İşlenip şekil verilebilme özelliği metalik bağlarından ötürü bu doğrudur. Ametallerle elektron alışverişine dayalı bileşik oluştururlar. Evet, metal elektron verir, ametal elektron alır. Metal artı ametal elektron alışverişiyle arkadaşlar hatta iyonik bileşikleri oluştururlar dedik. Bu da doğrudur. Periyodik tabloda sola doğru gidildikçe bir de yukarıdan aşağı doğru gidildikçe ne yapıyordu arkadaşlar? Metalik aktiflik, yani elektron verme isteği artıyordu. Bu da doğrudur. O zaman burada yanlış olan seçeneğim B seçeneği olmuş oldu. Yukarıdaki periyodik sistemde yerleri belirtilen X, Y, Z, T, Q ve R elementleriyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Şimdi birinci iyonlaşma enerjisi en yüksek olan Y'dir demiş. Bak, iyonlaşma enerjisi elektron koparmak için verilen enerji gaz halden, unutma. Soldan sağa doğru üç aşağı beş yukarı, yani iki A, üç A, beş A ve altı A'ya dikkat etmek şartıyla arkadaşlar artar dedik. Yukarıdan aşağı doğru da ne yapacaktır? Azalır olacak. O zaman en sağda ve en yukarıda yer alan Y bir soy gazdır zaten. Elektron koparmak zordur kararlı yapılar olduğundan. En yüksek olanı Y'dir demiş. Doğru demiş. Atom hacmi en büyük olan Z'dir demiş. Arkadaşlar periyodik sistemde çap soldan sağa doğru azalır, yukarıdan aşağı doğru artar. O zaman en solda en aşağıda yer alan Z'nin çapı en büyüktür. Bu da doğrudur. Ametallerle yaptığı bileşiklerinde yalnızca artı bir yükseltgenme basamağına, yani iyon yüküne sahip olanlar X ve Z'dir diyor. Arkadaşlar bir A gruplarında olduğundan Z bir metaldir. Mesela üçüncü periyotta arkadaşlar Z on bir sodyumdur zaten, değil mi? üçüncü periyotta bir A grubunda, yani iki sekiz bir. Yani bu elektron verir mesela, artı yükseltgenme basamağına sahip olur. Yine aynı şekilde X de bir A grubunda olduğundan arkadaşlar burada bir A grubunda hidrojendir zaten. Unutma, hidrojen de ametallerle ne yapar? Artı bir yükseltgenme basamağına sahip olur. O zaman doğrudur dedik arkadaşlar. X de Z de bir A grubunda olduğundan her zaman artı birdir dedik ametallerle.
Elektron ilgisi en yüksek olan Q'dur. Bak elektron ilgisi soldan sağa doğru artar, yukarıdan aşağı doğru azalır. sekiz A'da aranmaz arkadaşlar. Çünkü soy gazlar elektron alma isteği duymazlar. Y'ye bakmayacağım o zaman. Ama dikkat et, buradaki Q arkadaşlar flordur, R de klordur. Şimdi normalde en büyük flor olması lazım ama burada bir istisna var. Flor değil, elektron ilgisi en büyük olan klordur diyeceğim ben. O zaman Q değil ne olacak? R olacak. Burada bir istisna var arkadaşlar. Yanlış. Dikkat et. Elektron ilgisi en büyük olan klor. Elektronegatiflik deseydi flor diyecektim bak. Elektronegatif. Oradan hatırla. Elektronegatifliği en büyük olan flor. O da soldan sağa doğru artıp yukarıdan aşağı doğru azalıyordu. Ve soy gazlarda aranmıyordu. Ama burada elektronegatiflik ve elektron ilgisinde bir istisna vardı. Elektron ilgisi en büyük olan klordur. Yani R demem lazım arkadaşlar. Q değildir. Yanlış. Bileşiklerinde yalnızca artı üç iyon yüküne sahip olan T'dir. Yani T üç A grubunda olduğundan arkadaşlar son katmanında bak T üçüncü periyotta değil mi? iki, sekiz, üç. üç A grubunda son katman bana grubu veriyordu arkadaşlar. T zaten alüminyumdur değil mi? Alüminyum on üç her zaman üç artı iyon yüküne sahiptir. Bu da doğru olmuş oldu. Yanlış olan seçenek burada D seçeneği demiş olduk arkadaşlar. Maddelerin çeşitli özelliklerine göre sınıflandırılmasına ait tabloyu vermiş. Buna göre hangi maddelerin sınıflandırma özelliklerinde hata yapılmıştır demiş arkadaşlar. Şimdi buzlu su. Yani buzlu suda sadece su molekülleri vardır değil mi? Bu zaten suyun katı formudur arkadaşlar. H iki O dedik. Ametallerden oluştuğu için hidrojen, oksijen moleküler yapılıdır. Doğrudur. Şimdi su mesela sonuçta bir bileşik. Bileşikler formüllerle gösterilir. Doğrudur. Arkadaşlar buzlu suyu ayırt edebildiğimiz için heterojen görünümlüdür. Doğrudur. Şimdi hidrojen gazı doğada moleküler olarak bulunur. Yani H iki olarak bulunur. Moleküler yapılıdır. Doğru değerlendirmiş. Arkadaşlar bakın bu sonuçta bir element. Elementler formüllerle değil sembollerle gösterilir arkadaşlar. Aynı cins atomlardan oluştuğu için, tek tip taneciklerden oluştuğu için diyeceğiz. Burada yanlışlık yapılmış. Bak heterojen demesi de arkadaşlar yine homojen gözükür yani. Burada da yanlışlık yapılmış. Yani burada hata var. Şimdi demir dediğimiz bir elementtir değil mi arkadaşlar? Demir elementi, hatta şuraya yazalım. Aynı cins atomlardan oluşur. Yani atomik yapılıdır. Doğru değerlendirmiş. Sembollerle gösterilir. Doğru değerlendirilmiş. Tek tip gözükür. Bu da doğru değerlendirilmiş arkadaşlar. Bakın bronz bakırın metal alaşımlarına denir arkadaşlar. Tamam mı? Yani bir karışımdır. Atomik halde bulunmaz. Yanlış. Sembollerle gösterilmez. Sonuçta bakırın dışında farklı metaller de var arkadaşlar içinde. Homojen midir? Evet homojendir. Bunu doğru değerlendirmiş. Ama sonuçta hata yapmış. O zaman doğru seçeneğim burada D seçeneği demiş oldum. Periyodik sisteme ait bir kesit vermiş arkadaşlar. X, Y, Z, T, Q ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Dikkat et, burada helyumu alma. Sadece bana buradaki harflerle gösterdiği elementleri soruyor. Atom çapı en büyük olan Q'dur diyor. Arkadaşlar çap periyodik sistemde soldan sağa doğru azalıp yukarıdan aşağı doğru artar. O zaman en solda en aşağıda yer alan Q'nun çapı en büyüktür. Doğrudur. Elektron ilgisi en fazla olan Y'dir. Arkadaşlar elektrona karşı duyulan ilgi soldan sağa doğru ametallere gidildikçe artar. Yukarıdan aşağı doğru da çap arttıkça azalır. Ama sekiz A gruplarında aranmaz. Tamam mı?
O zaman burada arkadaşlar en büyük, yani elektron ilgisi burada en büyük olan en sağda ve en yukarıda yer alması lazım. Ama dikkat et, buradaki X flor, Y de klordur arkadaşlar. Çünkü burası helyum sekiz A grubu. Demek ki burası yedi A grubu halojenler, altı A ve beş A olarak düşüneceğim. Arkadaşlar elektron X'te bir istisna vardı. Normalde tabii ki de florun büyük klor olması lazım. Ama elektron ilgisinde arkadaşlar böyle değildir. Ne demem lazım? Klor büyük flor. Bir istisna var. Flor kendine gelen elektronlara itme uyguladığından elektron ilgisi en büyük olan klordur deriz arkadaşlar. Yani Y olmuş olacak. O zaman bu doğru olmuş oldu. Bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimi. Arkadaşlar bu elektronegatiflik. Elektronegatiflik de aynı şekilde soldan sağa doğru artar. Yukarıdan aşağı doğru azalır ama sekiz A gruplarında aranmaz. Burada herhangi bir istisna da yok. O zaman en sağda ve en yukarıda yer alan X'in elektronegatifliği en büyük olacak arkadaşlar. Bu da doğru olmuş oldu. Bak birinci iyonlaşma enerjisi. Şimdi iyonlaşma enerjisi periyodik sistemde soldan sağa doğru artar. Yukarıdan aşağı doğru azalır ama iki A grubuyla üç A grubunu bir de beş A grubuyla altı A grubunu yan yana gördüğümde dikkat etmem lazım. Şimdi en sağda ve en yukarıda yer alan helyumun çapı, özür dilerim, iyonlaşma enerjisi en büyüktür arkadaşlar bak. İyonlaşma enerjisi sıralaması yapıyorum. Helyumu da katarsak helyumun en büyük. Sonra bir alta geldim, soldan sağa doğru artacak. Sonra ne dedim arkadaşlar? X olacak. Bak soldan sağa doğru artıyor ya. Sonra Z demem lazım ama beş A ve altı A gördüğümde yer değiştiriyordum. Normalde Z demem lazımken T büyük Z diyeceğim. Burada yer değiştiriyorum. T büyük Z demiş oldum arkadaşlar. Sonra bir alt periyota geçtiğimde zaten soldan sağa doğru arttığından Y büyük Q diyeceğim. Burada beş A ve altı A arka arkaya gelmediğinden dolayı soldan sağa doğru sonuçta artıyor. Y büyük Q diyeceğim arkadaşlar. Burada ne demiş? X, Z, Y. Bak X, T, Z olacak arkadaşlar. Tamam mı? Yani burada yanlış yapmış sıralamayı arkadaşlar. Burada en büyük X demiş. Sonra Y demiş. Böyle sıralamış. Yani soldan sağa doğru ilk önce bakmamız lazım. Bir üst periyottakinin her zaman iyonlaşma enerjisi daha büyüktür. Çünkü elektron koparmak daha zordur. Şimdi aralarında elektron ortaklaşmasıyla kovalent bağ oluştururlar. Şimdi şu tayfanın alayı arkadaşlar ne olmuş oluyor? Ametal olmuş oluyor. E, ametal ile ametal de ne yapar arkadaşlar? Elektron ortaklaşmasına dayalı kovalent bağ yapar. O zaman yanlış olan D seçeneği demiş oldum. Yukarıda verilen periyodik sistemde özelliklerinden hangileri genel olarak bir yönünde artış, bir yönü soldan sağa doğru artar dedik arkadaşlar. İki yönünde azalış. Yani iki de yukarıdan aşağı doğru azalış. Şimdi iyonlaşma enerjisi genellikle arkadaşlar dediğimiz genel olarak diyor zaten. Soldan sağa doğru artar, yukarıdan aşağı doğru azalır, doğrudur. Ametaller bak soldan sağa doğru ametallere gideriz. Soldan sağa doğru artar arkadaşlar. sekiz A gruplarını aramayız ama genellikle diyoruz. Yukarıdan aşağıda azalır demiş olduk. O zaman bu da olur. Elektronegatiflik de arkadaşlar soldan sağa doğru artar, yukarıdan aşağı doğru azalır. Bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimidir. Dolayısıyla burada E seçeneğim doğru seçenek olmuş olacak.
Arkadaşlar elektron sayısı zaman grafiği vermiş. X'in diyor X N iyonuna dönüş, dönüşümünde elektron sayısındaki değişikliği gösteren grafiği vermiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar elektron sayısı on ikiden ona düşüyor, yani iki azalıyor. Şimdi şöyle düşün, mesela nötr olduğunda diyelim on iki elektron varsa on ikide proton vardır arkadaşlar ve elektron sayısı azaldı. X N oldu. Elektron sayısı on ama proton sayısı değişmez. on iki. Şimdi dikkat et. Nötr olduğunda proton eşit elektron ama şimdi iki elektron gittiğinde artı yük iki fazla olmuş oldu. N o zaman ne olacak arkadaşlar? Artı iki olmuş olacak. Bu doğrudur. X toprak alkali metaldir. Şimdi nötr olduğunda on iki dedik arkadaşlar. iki, sekiz, iki. Son katman bana grubu veriyordu. Bu iki A grubu. E, iki A grubu metallerine toprak alkali metaller diyorduk. Bu da doğru olmuş oldu. Bir elektron başına düşen çekim kuvveti arasındaki ilişki bak. Bir elektron başına düşüyor, düşen diyor. Arkadaşlar önceden on iki proton on iki elektronu çekiyorken şimdi elektron sayısı arttıkça ne yapar? Elektron başına çekim ne yapar? Artar. Kalan elektronlar daha çok çekilir. Hatta bundan dolayı çapı da azalır. Yani burada nötr halin çapı elektron vermiş halinden daha büyüktür deriz. Elektron verdikçe kalan elektronlar daha çok çekime uğrayacağından, yani bir elektron başına düşen çekim artacağından ne yapar arkadaşlar burada? Çap da küçülür. Yani bu da ne olacak? X N daha büyüktür X. Çünkü burada elektron sayısı daha az olduğundan elektron başına çekim daha fazladır. Bu da doğrudur. O zaman doğru seçeneğim E seçeneği demiş olduk arkadaşlar. Atom numarası soy gazlardan bir farklı olan X atomu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar mesela bir A grubundan hidrojen atom numarası birdir. Sonra ne olur arkadaşlar? sekiz A grubundan birinci periyotta helyum gelir arkadaşlar. ikidir değerlik elektronun sayısı ama soy gaz deriz. Burada istisna var. Şimdi bir farklı diyor ya bak, hidrojen olabilir mesela bir farklı. Mesela bir sonra da olabilir. Mesela helyumdan sonra ne gelir arkadaşlar? Lityum gelir mesela, değil mi? Sonra gelir gelir mesela bu periyotun sonunda ne var arkadaşlar? Flor var yedi A grubunda. dokuz ikinci periyottan bahsediyorum. Ondan sonra neon var arkadaşlar. Neonun da atom numarası on. Yani yedi A grubundaki florun da ne oluyor? Soy gazlardan bir eksik olduğunu söyleyebiliriz. Ya da yine dediğim gibi bir fazla da olabilir. Yani sodyum on bir. Sonuçta bir soy gaz on ise sodyum da on bir atom numarası. Yani proton sayısı bir fazla. Şimdi bakalım. Alkali metal olabilir diyor arkadaşlar. Yani bir A grubu alkali metallerdi. bir A grubu olabilir. Doğrudur. Hidrojen de olabilir. Helyumdan bir farklı arkadaşlar. Helyumdan bir önce geliyor. Doğrudur. Katı sıvı halde elektriği iletebilir. Bakın bir A grubu metali olursa metaller katı ve sıvı halde elektriği iletiyorlardı. Bu da olabilir. Doğada triatomik üç atomlu yapıda bulunabilir. Şimdi arkadaşlar burada bir ametal mesela flor, işte klor bunlar olabilir mesela bak brom, iyot olabilir ama bunların triatomlu yani üç atomlu hali yok. E hidrojenin de yok. H üç diye bir şey yok yani doğada var olan şeylere baktığımızda H iki var yani. Diatomik halde olabilir diyor. Triatomik üç atomlu demek. Yani üç atomlu halleri yok bunların arkadaşlar.
Bileşiklerinde yalnızca eksi bir değerli kalabilir. Yani mesela bir halojen olursa flor dokuz. yedi A gruplarında son, son katman yedi iken arkadaşlar ne yapar? Elektron alır ve eksi yüklenir. Yani flora baktığımda iki, yedi. Arkadaşlar flor bir elektron aldığında dokuz. Şöyle on elektron olur. Eksi yük bir fazla olduğundan dolayı yüküne eksi bir yazarım. iki, on şeklinde, özür dilerim, iki, sekiz şeklinde bunu yazabiliriz. Flor her zaman arkadaşlar eksi bir değerliktedir ama diğer ametaller, yani diğer halojenler klor, brom, iyot falan onlar artı, yük, artı da yüklenebilir. Burada bahsettiği flor demiş olduk. Bunu da bilin arkadaşlar, A Y T'de çok işinize yarar bu bilgi. O zaman burada yanlış olan seçeneğim ne olmuş oldu? D seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar X N eksi bir, Y N, Z N artı iki ve T N artı üç atomlarından diyor. Atomlarından Y bir soy gazmış. Buna göre aşağıdaki yargılarından hangisi yanlıştır? Arkadaşlar şimdi bir periyodik sistemi ben size şöyle çok küçük ilk dört periyot hakkında arkadaşlar şöyle bir hatırlatma yapmak için size şöyle bir çizeyim. Şimdi nasıl olacak mesela arkadaşlar? Burası sekiz A grupları, tamam mı? Şurası sekiz A grupları, ilk dört periyot dedik ya arkadaşlar. Şurası birinci periyot. Şurası ikinci periyot. Şurası üçüncü periyot. Şurası da dördüncü periyot. Şimdi olabilecek ihtimallere bakacak, bakacağız arkadaşlar. Burası bir A grubu. Şöyle yazdık. Şurası iki A grubu. Tamam mı? Şurası da üç A grubu. Hemen bakalım arkadaşlar. üç A, dört A'dan, yani üç A'dan sekiz A'ya kadar gidiyordu. Ha, şurası neydi arkadaşlar? Burası da üç B grubuydu değil mi periyodik sistemde? Şu arası B gruplarıydı yani. Şimdi ben bunu şöyle bir kopyalayayım arkadaşlar. Olabilme ihtimalleri olan şeyleri gösterelim yani. Bunu yukarı yazalım. Hatta şunu da şöyle aşağı yazalım yani. Her şeyi detaylı görelim. Şimdi arkadaşlar bak Y N diyor. Mesela Y mesela burada bir soy gazmış ya. Y helyum soy gazıysa bak bir eksi burada hidrojendir mesela. Şuraya yazayım hatta. Bu X'tir. Tamam mı? Sonra bak iki fazla Z'den iki fazla olan bak iki A grubunda olur o zaman Z arkadaşlar. Sonra bu bir fazla olan Z'den de bir fazla olan yani N artı iki N artı üç o zaman T de burada yer alır. Veyahut da mesela Y neonsa arkadaşlar, tamam mı? İkinci periyotta yani iki sekiz neonsa arkadaşlar. Şöyle düşün mesela buraya yedi A grubu dersek bir öncesi. Sonra arkadaşlar bak bir öncesi X oluyor zaten. Mesela X böyle olabilir. Sonra arkadaşlar bak. Sonra mesela Y'den Y'den iki sonra N artı iki, N'den N artı ikiye gidiyorum. Yine ne olacaktır arkadaşlar? iki A grubu burada Z olacaktır. üç A grubu da ne olacaktır? N artı üç T olacaktır. Yani şurası olmuş olacaktır arkadaşlar. Yine aynı şekilde şöyle de olabilirdi. Mesela rengimi değiştireyim. Mesela X bu, Y bu. Mesela Y argon da olabilirdi. Bir soy gaz diyor sonuçta arkadaşlar. O zaman şöyle düşün. Hani Z iki fazla olacak ya arkadaşlar bak. Bir fazla olsaydı T o zaman üç A'da değil üç B'de olurdu arkadaşlar. Şimdi bakalım.
X ile Y aynı periyotta. Bak X ile Y her türlü aynı periyotta oluyor zaten, görüyorsunuz. Her durumda arkadaşlar. Tamam mı? Şunu kullanmadık. Şunu çizelim. Aynı şeyden gösterdim. Şunu sileyim arkadaşlar. X ile Y aynı periyot, Y ile Z farklı periyot elementleridir. Evet, Y ile Z de farklı periyotta oluyor her senaryoya karşı. Doğrudur. Bak N eşittir on sekiz demek arkadaşlar. iki, sekiz ne demek? sekiz demek. Yani üçüncü periyot soy gazı demek arkadaşlar. Yani buradaki N'in on sekiz atom numarasına sahip olması, yani bunun argon olması demek. Yani arkadaşlar şöyle olması demek yani. Y'nin üçüncü periyottaki soy gazı olması demek. O zaman T toprak metalidir diyor. Bak T'de ne yapmam lazım arkadaşlar? üç ileri gitmem lazım. Bak bir, iki, üç. O zaman üç B grubu olur arkadaşlar. üç A grupları toprak metalleridir. Toprak metali. O zaman ne oldu? Bu yanlış olmuş oldu. Atom çapı en büyük olan Z'dir diyor. Bak periyodik sistemde çap soldan sağa doğru azalır, yukarıdan aşağı doğru artar. Her halükarda en solda ve en aşağıda yer alan kim arkadaşlar? Z'dir değil mi? Çapı en büyük olan her türlü Z olacaktır. Doğrudur. Yalnızca X doğada moleküler yapıda bulunur. Arkadaşlar bakın X mesela böyle olsa bir ametal, böyle olsa bir ametal değil mi? Şöyle birinci durumdaki gibi de olsa hidrojen oluyor ametal. Ametaller, ametaller doğada moleküler yapılı, yani çok atomlu yapıda bulunabilir. Doğrudur arkadaşlar. Bak X eksi Z iki artı T üç artı elektron düzenleri Y eksinin elektron düzeniyle aynıdır diyor. Arkadaşlar mesela bir tane senaryo seç. Mesela X eksi şunun gibi olsun arkadaşlar. Mesela şu tayfayı diyorum, bakın şu tayfayı diyorum, şöyle olsun. Gerçi kapattık hepsini. Şunları sildim. Bak şunları sildim. Şuna X demiştik. Şunları sildim. Göstermek için yaptık ya arkadaşlar bak. Şu neydi? T'ydi. Şöyle yaptım. Bak şu tayfa gibi olsun. Maviyle boyalı olan tayfa gibi olsun. Şimdi X yedi A grubunda ya arkadaşlar. Mesela ikinci periyot soy gazı. iki, yedi. yedi A grubunda arkadaşlar. O zaman X eksi ne olmuş oluyor? iki, sekiz olmuş oluyor. Şimdi Y'ye baktın. Y zaten ikinci periyotta iki, sekiz, bir soy gaz arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Z iki artı. Şimdi Z'nin nötr haline baktığımda Z iki, üçüncü periyot iki A grubunda. Yani iki, sekiz, iki. E bu Z iki artı o zaman ne olmuş olacak arkadaşlar? iki, sekiz olmuş olacak. Neden? on iki, on iki iken on iki, on olmuş oldu. Bak iki, sekiz olmuş oldu. iki, sekiz olmuş oldu arkadaşlar. Yani burada mesela bizim X dediğimiz element de X eksi olduğunda iki, sekiz olmuş oldu yani. Şu şekilde. Gördünüz mü? Şimdi aynı şekilde T de mesela üç A grubunda, T üç A grubundan üçüncü periyotta iki, sekiz, üç. E buradaki üç elektronu verdiğinde on üç, on üç iken T üç artı da arkadaşlar ne olur? iki, sekiz olmuş olur. on üçe on olacağı için. Yani ne yapmış oldu? Yine kime benzemiş oldu arkadaşlar? Y'ye benzemiş oldu. Her türlü bunlar ne yapıyor arkadaşlar? X eksi iken, Z iki artı iken, T üç artı iken Y'nin elektron düzenine, yani Y soy gazının elektron düzenine benziyor. Hangi senaryoda siz yaparsanız yapın aynı soy gaz düzenine benzediğini göreceksiniz arkadaşlar. O zaman burada yanlış seçeneğin B seçeneği olmuş oldu.